Cihangir sakın camı açma oğlum. Sakın camı açma bak. Burada yabancılar geziyormuş. Sakın kilitleri açma, camın kilitlerini, tamam mı?
Güzeldim.
Evet, mahallede yabancılar geziyormuş ve yılan da varmış yanlarında. Bir tane kırmızı, bir tane siyah adam varmış. Mahallede geziyorlarmış. Sakın açma. Tamam mı oğlum? Yabancıların kapıyı açma. Ben mutfağa gidiyorum, sana çorba yapacağım, tamam mı? Hah, aferin oğlum. Sakın bak, camlar kilitli. Korkuluklarımız var. Sakın camları, kapıları açma. İki tane adam, bir siyah maskeli, bir kırmızı maskeli, bir de yanında kocaman yılan varmış. Sakın evimize girmesinler. Bizi sokar yılan, bizi alır götürürler, tamam mı? Açma kapıyı. Aferin.
Kırmızı şövalye. Abdülse baba.
Abdülse baba.
Hadi.
Kızıma başıma gelecek.
Tuntun sahur olmuş.
Evet. Ben oldum. Çünkü sahur oldu yani.
Kırmızı şövalye. Bundan sonra senin adın Kırmızı Şövalye. Tamam mı? Yılanın yanında mı?
Evet. Çağırayım istersen. Dokuz gel.
Tamam, çağırabilirsin yılanını.
Dokuz dokuz çağırdım.
Teşekkürler. Yılana de ki o kadın gelince ısıracaksın o kadını.
O kadın gelince o kadını ısıracaksın.
Tamam, güzel işte kırmızı şövalye. Cihangir'i ellemeyeceğini söyle. Cihangir de bizden sayılır.
Cihangir elemeyeceğini eleme. Evet, o bizden sayılır.
Benim adım da Gölge.
Onun da gölge.
İyi.
Aa, Abdurrezzak olsun.
Abdurrezzak kötü.
Abdurrezzak.
Abdurrezzak kötü, Kobra Gale olsun.
Abdurrezzak.
Hayır, Abdurrezzak kötü.
Abdurrezzak değil.
Hayır, benden en güzel Kobra Gale.
Aa.
Sen Abdurrezzak da ben Kobra Gale diyeyim.
Tamam.
Hadi.
Bütün mahalleyi ele geçireceğiz. Bütün mahalleyi ele geçireceğiz. Bütün mahalleyi ele geçireceğiz. Bütün mahalleyi ele geçireceğiz.
Yoruldum ben.
Ben de.
Kadın gelene kadar biraz dinlenelim.
Ben de.
Of Cihangir, çorbanı hazırladım. Kapıyı açmadın, camı açmadın değil mi Cihangir? Kapıyı camı açmadın değil mi? Ha?
Anne bak.
Ne oldu?
Bu ne, bu ne?
Bir dakika, ne var ki orada? Cihangir orada hiçbir şey yok. Ne oldu? Hiçbir şey yok. Ne var oğlum orada? Bir şey yok. Tamam mı? Ben mutfağa gideyim, bir tane su getireyim sana en iyisi.
Tamam.
Çok yorulmuş gibisin, tamam mı anneciğim?
Tamam.
Hı, camı, pencereyi, kapıyı açmadın değil mi?
Tamam.
Aferin anneciğim. Bütün mahalleli çünkü o iki adamı ve yılan varmış. Ne? Tamam oğlum, kimse yok burada. Sen kimseyi açma, tamam mı kapıyı?
Tamam.
Aferin sana.
Kırmızı şövalye.
Ha.
Bütün mahalle bizim peşimizdeymiş.
Ha.
O kadını korkutup diyelim ki bizi saklasın evinde, beslesin, tamam mı?
Tamam.
Yılanına da söyle, o da korkutsun.
Tamam. Yılan size de korkut, tamam.
Ama ona zarar verme artık.
Tamam, ona zarar vermeyeceğiz.
Evet, hiç kimseye zarar vermeyeceğiz.
Of Cihangir, bu sesler ne ya? Böyle fırıl fırıl fışır fışır sesler geliyor Cihangir. Bu sesler ne? Aa, sizin burada ne işiniz var? Ah Cihangir gel buraya, aman tanrım.
Bizi evinde saklayacaksın.
Niye saklıyormuşum sizi evinizde Kara Şövalye?
Bütün mahalle çünkü bizi arıyor.
Kara şövalye ben değilim. Ben gölgeyim, o kırmızı şövalye.
Ha sen gölge misin? Şu meşhur gölge sen misin?
Evet.
Bütün mahalle seni arıyor. Ben seni teslim edeceğim kesinlikle.
Kırmızı şövalye de yeni arkadaşım.
Kırmızı Şövalye de yeni mi arkadaşın? Yılanı da getirdik eve demeyin sakın.
Getirdik. Hatta çağırsın yılanı.
Ha ben çok...
Çağırayım mı?
Hayır ben çok korkarım.
Çağır çağır.
Hayır ben çok korkarım yılandan.
Hadi çağır.
Hayır. Hayır ben çok korkarım yılandan. Çağırmayın yılanı. Cihangir gel kaçalım biz bu evden.
Hayır, kaçmayacaksın. Bize...
Çağır.
Ne yapacağım?
Bak yeni kolye buldum evde.
Ne kolyesi ki o? Yılanını getirmedin değil mi Kırmızı Şövalye?
Getirdim de çağırabilirim.
Getirdim.
Çağırma, ben çok korkuyorum yılandan. Siz bizim eve nasıl girdiniz? Siz bizim eve nasıl girdiniz?
İzle bak yeni ne yapacağım. Bunu yeni öğrendim. Oba.
Aa, ne hareketler yapıyor bu ya böyle? Aa, değişik değişik hareketler yapıyor bu.
Yatakta atıyor.
Cihangir sen mi açtın size? Cihangir mi açtı kapıyı?
Hayır.
Şu an biz girdik gizli gizli.
Yılan nerede? Evde mi?
Çağırayım mı?
Hayır.
Çağırdım.
<gasps> Ay koca.
Beni çok sinirlendirdiniz.
Aa, kocaman.
Yeter.
Ay Cihangir sen kal, ben kaçıyorum. Benim yılan hobim var.
Bak şimdi.
Ben çok korkuyorum yılandan.
Beni çok sinirlendirdiniz.
Ay bir de bana saldırıyor.
Yeter.
Aa ben kaçıyorum, bana ne ya? Ay çok kaç.
Çok sinirlendirdiniz beni.
Aa bu ne yapıyor? Ay ay yaklaşma yılan bana.
Çok sinirlendirdiniz beni.
Ay bu adam delirmiş olmalı. Cihangir hadi gel kaçalım. Evde yılanlar basmış. Ay kuyruğu da yanında tam. Cihangir hadi gidelim.
İstersen öldürebilirim.
Beni siz sinirlendirdiniz.
Sizi bütün mahallenin peşine salacağım. Görürsünüz siz. Herkes sizi.
Beni siz sinirlendirdiniz.
Herkes sizi arıyor. Herkes.
He he he.
Ay yılan da yanlarından ayırmıyorlarmış. Doğruymuş meğerse. <gasps> İnanmıyorum. Bizim eve de girmişler.
Çorabım yırtıldı.
Ay ben kaçıyorum Cihangir.
Gel buraya.